Selamünaleyküm ve rahmetullah. Burası Suriye'nin Azez şehrinde bulunan Darussurur evlerindeyiz.
Malum olunduğu gibi yüz binlerce kişinin evlerinden göçmek zorunda kalıp buralarda çadır kamplarında yaşam mücadelesi veren ailelerimiz için yapılan bu 1000 ev projemizdeyiz. Bu projede yaklaşık 5000 kişinin yaşayacağı bu yaşam evlerinin su ihtiyacını karşılamak için 2 adet derin su kuyusu 650 metre olarak açılmış bulunmaktadır. Su kuyuları ile birlikte 150 tonluk 2 adet su deposu yapımı devam etmekte ve yaklaşık bir ay sonra bu iki su deposunu bitirmeyi planlıyoruz. Bu kuyu projemize destek veren Esader Eğitim Sosyal Kültürel Yardımlaşma Dernek gönüldaşlarımız ve ayrıca yine bu kuyulara destek veren Meram Kültür ve Hizmet Vakfı'nın gönüldaşları olarak yaptırdığı bağışlarından dolayı teşekkür eder. Allah razı olsun, Allah hayırlarını kabul eylesin.